Ev çalışmalarında e, zamanı biraz inşaatın durumu belirler. Proje çalışması e, bunun aslında en fazla zaman alan kısmıdır. Çünkü projede yaptığımız yerleşim daha sonraki adımları belirler. Yani daha sonra atacağımız adımlar bu yapılan proje çalışmasıyla belirlenir. Bu yüzden e, bu, e, bu kısmı sağlıklı bir şekilde geçersek, yani müşteriyle diyalog, müşteriyle mimarın diyaloğu eğer aynı frekansta olursa iki iki buçuk ay gibi bir zaman dilimi içinde inşaat artı dekorasyon kısmı e, tamamlanabilir. Tabii inşaatın e, durumuyla da çok doğru orantılı. Kabası bitmiş yapılara girer iç mimarlar ekseri ince inşaat işlerini yapmadan önce. E, ama bu kaba yapı e, her inşaatta değişiktir. E, kiminde elektrik ve sular belli bir aşamaya getirilmiştir. Siz bu aşamayı geride bırakarak girersiniz olaya. Kiminde bunları da sıfırdan yapmak durumunda kalırsınız. Zaten projelerde elektrik tesisatlarında büyük oynamalar yapılır. İşte yerleştirdiğiniz yatağın pozisyonuna göre ya da bir yemek masasının ya da bir koltuk takımının pozisyonuna göre elektriklerde zaten oynamalar yaparsınız. Dolayısıyla bu çalışmaların kapsamı, büyüklüğü, evin metrajı, İşte bir katlı bir ev çalışması mı, iki üç katlı bir villa çalışması mı? Bütün bunlar bu süreci etkiler ama iki ile üç ay arasında bir zaman diliminde normal şartlarda iç mimari bir çalışma yapılır.